Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Nefesini yavaşça bırakırken bedeninin yavaşladığını hisset. Şimdi seni huzurlu bir orman yoluna götüreceğim. Toprak yol ıslak ve yumuşak. Ayaklarının altında hafif bir çamur sesi çıkıyor. Yağmur damlaları yapraklardan süzülerek sessiz bir melodi oluşturuyor. Adımların yavaş, her bir nefesin ormanın sessizliğiyle uyum içinde. Yolun kenarındaki ağaçlar yavaşça sallanıyor. Her bir yaprak yağmur damlalarını nazikçe taşırken çıkan ses seni daha da sakinleştiriyor. Küçük çiçekler ve yosunlarla kaplı taşlar ayaklarının altını yumuşatıyor. Derin bir nefes al. Çam kokusu ciğerlerini dolduruyor ve zihnin tüm düşüncelerden arınıyor. Yavaşça bir dereye ulaşıyorsun. Su hafifçe akıyor ve taşlara çarpan damlaların sesi kalp atışınla uyum içinde. Dereyi geçerken suyun serinliği ayaklarının ucuna hafifçe dokunuyor. Ormanın sessizliğiyle birleşen bu doğal sesler seni tamamen içine çekiyor. Ormanın içindeki patikayı takip ederken rüzgarın hafif esintisi yüzünü okşuyor. Yaprakların arasından süzülen ışık hüzmeleri yavaş yavaş değişen gölgeler oluşturuyor. Her adımında zihnin daha sakin, bedenin daha ağırlaşıyor. Kuşların sessiz cıvıltısı ve uzaktan gelen su sesi bir melodiyi andırıyor. Etrafına bak. Yeşilin her tonunu fark ediyorsun. Hafif bir sis yolları gizemli ama huzurlu kılıyor. Ormandaki sessizliği dinlerken vücudun ve zihnin derin bir dinginlik hissiyle doluyor. Artık yavaşça yürümeyi bırakıyorsun. Ayaklarını toprağa yerleştir ve sadece etrafındaki sessizliği dinle. Derin bir nefes al. Bırak. Her nefeste bedenin daha da gevşiyor. Yağmurun hafif melodisi, yaprakların sessiz dansı, suyun yumuşak akışı. Hepsi seni huzurlu bir uykuya davet ediyor. Şimdi gözlerini daha sıkı kapat. Zihnin sakin, vücudun ağırlaşmış. Sanki ormanda bir yatağın içine uzanmış gibi her bir kasın rahatlamış. Derin bir uykuya doğru yavaşça süzülüyorsun. Artık sadece huzur var, sadece sessizlik. Ve rüya seni bekliyor.